Merhaba arkadaşlar. Ee, Tarot Merkezi kanalına hoş geldiniz. Ee, şimdi biliyorsunuz benim bir kanalım daha var, Telvet adında. Orada açılımlar yapıyorum. Evet, fırladı şeyler, kağıtlar. Bunu kardık. Ee, burada da tarot açılımları yapıyorum. Desteklerinizi bekliyorum. Diğer kanalım e, iyi durumda. Çünkü onu açalı beş altı ay oldu. Aboneliklerim, izlenme oranlarım yerinde. Zamanla bunu da e, sayenizde tanıtacağız elbette. Evet. Şimdi neye bakıyorum? Hayatınıza girecek kişinin profilini anlatıyorum. Şöyle bir yayalım kartlarımızı. Evet, bir bakayım görüküyor mu? Görüküyor. Şimdi açalım bakalım kartlarımızı. Kartlarımız bize ne diyecek? Kişinin profilini anlatacaktı. Nasıl anlatacak bir bakalım. Bu arada yorumlarınıza, aboneliklerinize talibim arkadaşlar. Destek olursanız devamı gelecek. Şimdi kartlarımızı bir yorumlayalım bakalım. Hayatınıza girecek kişinin profili neymiş? Hayatınıza girecek olan kişi sanki sizi bir şeylerden kurtaracak gibi. Yani belki de hayata farklı bakmanızı da sağlayacak. Evet, bu kişiyle farklı yerlerde olacaksınız. Şehir dışı, belki ülke dışı, uzak mesafe ilişkisi olacak diyor arkadaşlar kartlar. Bu kişiyle nasıl tanışacaksınız? Ee, İnternet üzerinden tanışabilirsiniz ya da e, şehir dışına bir yere gidip orada tanışabilirsiniz. Yani bu ilişkinin yolu çok açık gözüküyor, onu bir kere söyleyeyim. Bu ilişkiyle birlikte bir aydınlanma yaşayacaksınız. Ayacak sizi, öyle söyleyeyim. Tabii ilk başta biraz durumu sorgulayacak olabilirsin haklı olarak. Kim olsa sorgular. Ama bu kişiye bir şans mutlaka vermelisin. Bir şansı hak ediyor bu ilişki arkadaşlar. Evet, açmaya devam edelim. Bunları bitirince size evrenden mesajlar da vereceğim. Kehanet destesinden açacağım arkadaşlar. Bu klasik tarotumuz biliyorsunuz.
Epeyce de biliyorsunuz yani. Yorumlarınızdan anladığım kadarıyla. Evet. E, bu ilişkinin tek zorluğu uzaklık olacak, mesafe olacak. İlk başlangıçlarda bir düzene oturunca elbette ki değişecektir. Çünkü özlemi bir süre sonra çünkü çok fazla hissedeceksiniz. Bu kişi ruh eşim dediğiniz kişi olacak. Ee, karşılıklı sevgi, saygı içerisinde olacaksınız. Mesafe sizi yıldırmasın. Sabredin derim ben. Çünkü sonu güzel olacaksa sabretmekte fayda var. Çünkü biraz mücadele gerektiren bir ilişki olacak arada mesafe olduğu için arkadaşlar. <coughs> Karşıdaki kişinin e, karakterini soracak olursanız e, burada gördüğüm kadarıyla, kartların anlattığı kadarıyla e, <coughs> dominant bir karakter bu kişi. İlişkiyi yöneten taraf olmayı seven, isteyen bir yapısı var. Yani yapıyla alakalı bu tabii ki. Bu kişiyle ilişki ilerledikçe böyle hayatınızda her yönden yeni bir döneme geçiş yapacaksınız. Hayatınızı yüz doksan derece değiştirecek, onu bir kere söyleyeyim. Birlikte yeni bir yaşam kuracaksınız. Sonu iyi gözüküyor. Evet, siz onun yanına yerleşeceksiniz. Bu kişi anı yaşamayı seviyor. Hayata farklı bir bakış açısı var bu kişinin. Gezmeyi, tozmayı seviyor. Biraz da çocuk ruhlu, eğlenmeyi seven bir kişi. Burcu da aslan veya kova olabilir arkadaşlar. Onu da bir dipnot olarak söyleyeyim size. Eğlenceli, güzel, evlilik yoluna gidebileceğiniz bir e, partneriniz olacak da diyebilirim. Durum hızlı gelişecek. Onu bir kere söyleyeyim. Eros okunu atıyor çünkü. Size güzel, romantik duygular yaşatacak birisi. E, fiziksel özelliğini soracak olursanız kartların anlatımıyla esmer ve uzun boylu arkadaşlar. Evet, e, şimdi size kehanet destesinden biraz bir şeyler açayım. Evet, istediğiniz şey ilkbaharda sizin olacak. Yeniden doğuş, ruhsal yenilenme, sevgi ve gelişme ilkbaharda diyor arkadaşlar. Evet, inanç kartı. Evrene inanın. Büyüsüyle sizi etkilemesine izin verin. Bu güzel yolculuğun tadını çıkartın diyor arkadaşlar.
<coughs> Evet. Bazen ihtiyacınız olan şey kendi içinize biraz kapanıp ruhunuzun huzurunu hak ettiğini anlamak diyor kartlarımız. Evet arkadaşlar. Sınırlamalarınızı ortadan kaldırıyor. Büyük ilerleme kaydediyor ve mümkün olanın yeni zirvelerine ulaşıyorsunuz. Bu ilişkiyle birlikte arkadaşlar, ilişkinize mesaj veriyor bu kartlar. Şans sizden yana diyor. Dokunduğunuz her şey altına dönüşecek diyor. Yani kısmetli bir şey diyor. Evet, kimi dinlediğinize ve ne paylaştığınıza dikkat edin. Herkes sizin iyiliğinizi düşünmeyebilir. <coughs> Bu arada kimseyle paylaşmayın arkadaşlar. Evet, kalpten gelen bir mesaj var. İfade etmeye çalışılan. Söylediklerinize dikkat edin. Muhakeme yeteneğinizi kullanın diyor. Evet, özgürlük. Gerçek benliğinizi tanıyacak, dünyaya gerçekte kim olduğunuzu göstereceksiniz. Bu özgürlüğünüzün ilk adımı arkadaşlar. Evet, kalbinizin sesini dinleyin. İhtiyacınız olan her şeye sahipsiniz. Kalbinizin derinliklerinden gelen hislere kulak verin diyor. Evet, şu anda bir karar vermek için acele etmeyin. Sizi gerçekten mutlu eden şey hakkında düşünerek biraz yalnız zaman geçirin diyor. Az önce de bir e, kapanma kartı çıkmıştı arkadaşlar. Evet, enerjiniz insanları kendisine doğru çekiyor. Zirveye doğru ilerlerken ışıklar da yolunuzu aydınlatacak arkadaşlar. Bakayım. Bu arada kamerama baktım arkadaşlar. Sürekli tekrar eden durumlara dikkat edin. Öğrenmeye direndiğiniz bir ders var diyor. Hayatla ilgili almanız gereken bir ders varmış arkadaşlar. Sağlık konusunda da e, vücudunuza bakmak ve kararlı bir şekilde egzersiz yapmak ruhunuzu iyileştirecek ve hayatınıza daha fazla neşe getirecek. Biraz hareket diyor arkadaşlar. <coughs> Bu arada ben de sağlığıma bakmıyorum arkadaşlar. Boğazım çok kötü. Evet, kapı çıktı. Bu karmaşıklığın üstesinden gelmek için sıkıca tuttuğunuz o kapıyı açmalı ve uyum sağlayabilmelisiniz. Yeni bakış açıları kazanın diyor arkadaşlar. Birkaç tane daha açayım ben size. Seviyorum bu mesajları.
Evet, her şey her zaman göründüğü gibi değildir. Çok geçmeden her şeyin sizin en yüksek hayrınıza olduğunu fark edeceksiniz. Bazen e, kötü sandığınız şey iyi olabilir, iyi sandığınız şey iyi olmayabilir arkadaşlar. Evet, kendinizi şımartın, dinlenmeye zaman ayırın. Bedeninizin ve zihninizin rahatlaması için bir süreliğine sessizlik iyi gelecektir. Evet, biraz e, kendinizi dinlemenizi söylüyor kartlar arkadaşlar. E, sabırlı olun diyor. Çünkü koşullar tamamen hazır olmadan hiçbir şey gerçekleşemez. İlahi zamanlamaya güvenin diyor arkadaşlar. Kartlarımız, evet, özgürlük kartı çıktı. Bu son kartımız olsun. Özgürlük olmadan özgünlük olmaz. Bırakın ruhunuz uçuşa geçsin diyor. Evet arkadaşlar, sizden sadece destek bekliyorum. Diğer kanalım Telve Tadında. Ee, oraya da gidebilirsiniz. Buradaki arkadaşlarımız orayı bilmiyorlarsa. Oradan da buraya davet ediyorum. Sadece destek bekliyorum arkadaşlar. Kendinize iyi bakın. Görüşmek üzere. Hoşça kalın.